Geçen de birisi geldi, falanca bir tane çıktı diyor, o kesin Mehdi diyor. Ne diyor? Mehdi Aleyhisselam gelince işte Yahudi alimi inkar edecekmiş. Mehdi Aleyhisselam da onları asacakmış. Bu rivayeti alıyor. İşte beni inkar ediyorlar, onun için inkar ediyorlar. Zaten bu hadis vardı. Dedim ki ya bütün sahte Mehdiler bu hadisi kullanıyor zaten. <laughs> Yani hadis-i şerifi amenna saddakla iman ettik zaten. Amenna. Bulmuşlar bir hadis-i şerif. Her yanlış çıkan diyor ki zaten beni alimler inkar edecekti, onun için inkar ediyorlar. Ya sen de arkadaş Mehdi Aleyhisselam'ın evsafından hiçbirisi yok ki sende. Oturmuşsun bir karanlık odaya, karşına koymuşsun bir tane kamera. <laughs> Ondan sonra ben Mehdi'yim. E ben de Mehdi'yim diyeyim o zaman. Ben de çıkayım yani. Arkadaki sancağı siyah çevirelim hadi bakalım. <laughs> Ben daha yakışıklıyım senden ya. <laughs> Yani Mehdi Aleyhisselam olmak ben Mehdi'yim demek de mi olacak? Hadis-i şeriflere baktığımız zaman mağribul eksa diyor İmam-ı Şarani Hazretleri. Fas'tan çıkacak ilk etapta. İlk etapta bir şey alacak, biat alacak orada. Sonra Mekke'ye gelecek, Medine'ye gelecek, orada ikinci biatını alacak. Ona ordu gönderilecek, o ordu kuma batacak. Bunların hepsini Mehdi Aleyhisselam sohbetinde anlattık yani. Bunların hiçbirisi yok. Babasının adı ne? İsmail. Öteki başka. Şimdi her sahte Mehdi'nin babası Allah'ın takdiri işte Abdullah olmuyor hiçbirisi. <laughs> Hiçbirisi babası Abdullah çıkmıyor. Hepsi de diyor ki hadis-i şerifte öyle diyor ama o tevilli diyor. O tevilli diyor. Biz İsmail oğullarındanız ya diyor, ondan diyor yani. Ya böyle her önümüze çıkan, amca diyorum nereden anladın Mehdi olduğunu? Tamam mı? O çok çok kesin konuşuyor diyor. Çok kesin konuşuyor diyor. E zaten böyle akılda biraz sorun olanlar hep kesin konuşur. Öyledir ama gerçekten. Çünkü o söylediği yalan önce kendi inanıyor. Ondan sonra söylüyor. Söyleyemez yoksa yani. Nasıl sen Mehdi'sin bir anlat bakalım ya. Dinin nedir? İmanın nedir? Kapalı bir kapının arkasında kapanmışsın. Karşına kamerayı koymuşsun. Dünya kan ağlıyor. Ben Mehdi'yim diye burada Mehdilik satıyorsun. Oh, Mehdi Aleyhisselam'ın vazifesi nedir? Bütün dünyayı adaletle doldurmaktır. Hani ne yaptın ki sen? Ne yaptın ki sen? Velhasıl Mehdi Aleyhisselam Türkiye'den çıkacak diye bir rivayet de yok zaten. Ama Türkiye'ye gelip Şeyhimiz Hazretleri'nin buyurduğu gibi İstanbul'da kutsal emanetleri alıp yürüyecek. Gidecek mübarek.